Arkadaşlar kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Şimşek. Bugün gördüğünüz gibi önümde 4 tane küp var. Gördüğünüz, fark ettiyseniz bunlardan sadece bir tanesi çözülmüş biçimde. Megaminx, 3x3, Pyraminx ve 5x5 var arkadaşlar. Ben bu videoda sadece Pyraminx ve 3x3 çözeceğim. O yüzden bunlara gerek yok. Hadi bunları yollayalım. Evet arkadaşlar, diğerleri gitti. Şimdi bunları çözelim. İlk önce 3x3 ile başlamak istiyorum.
Hızlı çözelim arkadaşlar, sıkmayalım. Arkadaşlar bu arada ezan okunduğu için sesimiz biraz kısık gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Arkadaşlar şu anda beyaz olan kısmı tamamladı Şimşek. Arkadaşlar şu anda videoyu durdurup çözebilecek mi çözemeyecek mi yazabilirsiniz. Tahminlerinizi yani.
Işınla. Arkadaşlar şu anda pyraminxi ışınladım. Bakalım Şimşek nasıl bir sinir gösterisinde bulunacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3x3'ü bitirdim. Video çok uzun sürmesin diye pyraminxi çözmedim ama bundan sonraki videolarda, yani bir sonraki belki biraz da çekeriz. Bir sonraki videomuzda pyraminxi çözeceğim arkadaşlar. Şimdi bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.